Merhaba, bu programa Sosyal Medya Platformları ders kitabının beşinci ünitesinde yer alan Fotoğraf ve Video Paylaşım Platformları bölümüyle başlayacağız. Bu programda fotoğraf ve videonun tarihi, fotoğraf ve video formatları, fotoğraf ve video kalitesi, sosyal medya platformlarının olumlu ve olumsuz etkileri ve fotoğraf ve video platformları konularını ele alacağız. Fotoğrafın tarihsel gelişimine baktığımızda fotoğraf kelimesinin ilk defa bin sekiz yüz kırk yılında İngiliz Sir John Herschel tarafından kullanıldığını görürüz. Fotoğrafçılık tarihinin ise bir güvercin yuvasının görüntüsüyle başlaması söz konusudur. Emekli bir subay olan Joseph Nicephore Niepce bin sekiz yüz yirmi yedi tarihinde bu fotoğrafı çekerek dünyanın ilk bilinen fotoğrafını elde etmiştir. Niepce bu fotoğrafa güneş çizimi manasına gelen heliograf adını vermiştir. En ilkel fotoğraf makinesi olarak kullanılan kutuyu kullanan ilk insan ise ünlü İslam bilgini Basralı El Hasan'dır. Basralı El Hasan bu makineyi Orta Çağ'da güneş tutulması sırasında güneş ışınlarını incelemek için kullanmıştır. Roger Bacon ise on üçüncü yüzyılda Arap yazmanlarından öğrendiği bu karanlık kutunun ayrıntılı tanımını yaparak Batı'nın bu makineyle tanışmasını sağlamıştır. bin beş yüz altmış sekiz yılına gelindiğinde ise Danilo Barbaro karanlık kutunun ışık gören deliğine bir mercek yerleştirmiştir. Yerleştirilen bu mercek sayesinde ise görüntü kalitesi artık daha net bir hal kazanmıştır. Yaklaşık üç yüz yıl sonra yani bin sekiz yüz kırkta ise kağıt üzerine basılan ilk direkt pozitif bir fotoğraf çekilmiştir. Hippolyte Bayard tarafından çekilen bu fotoğrafın konusu boğulmuş bir adam portresidir. bin sekiz yüz doksan beşte ise Würzburg, Bavyera Üniversitesi'nde Wilhelm Röntgen ile eşi Bert'in yüzüklü elini çekerek canlı bedenin ilk fotoğrafını üretmiştir. Tüm bunların yanı sıra kamera obscura'nın fotoğrafçılık tarihinde oldukça önemli bir yere sahip olduğunun altını çizmek gerekir. Karanlık bir kutudan ibaret olan kamera obscura bilinen ilk fotoğraf makinesidir ve iğne deliği kamera anlamına gelir. Bu kutunun bir tarafında iğne ucu büyüklüğünde bir delik vardır. Makineye gelen ışıklar bu delikten geçerek karşı taraftaki ekran üzerine düşer ve fotoğraflanan objenin ters bir görüntüsünü oluşturur. Halihazırdaki tüm fotoğraf makinelerinin temel prensibi de bu kameradır. Fakat bu kameranın doğal olarak bir takım sorunları da vardır. Örneğin deliğin çok küçük olması nedeniyle oldukça karanlık bir görüntü elde edilmekteydi. Bu karanlık görüntünün üstesinden gelebilmek içinse delik çapının büyütülmesi gerekmekteydi. Fakat bu delik çapı büyütüldüğünde ise bu sefer görüntünün bulanıklaşması problemiyle karşılaşılmaktaydı. İşte tüm bu problemin üstesinden gelebilmek için yapılacak şey kameraya bir takım ilavelerin eklenmesi oldu. Bunlar ise diyafram, obtüratör, deklanşör, enstantane ayarları ve vizör gibi ilavelerden ibaretti.
Fotoğrafın kelime anlamı ışık yardımı ile iz bırakmaktır. En yaygın rastlanan fotoğraflar ise insan gözünün görebileceği kalıcı görüntüler meydana getiren dalga boylarıyla olan fotoğraflardır. Evet arkadaşlar, buraya kadar fotoğraftan ve fotoğrafın tarihinden bahsettikten sonra şimdi de programımızın bir diğer konusu olan videonun tarihsel gelişiminden kısaca bahsedelim. Video görüntüsünün ilk kullanımı televizyon yayını biçiminde bin dokuz yüz otuz altı yılında İngiltere'de olmuştur. Video görüntüsünün bulunmasına yol açan buluşlar ise bin altı yüz ikide fosforun bulunmasına kadar dayanır. bin sekiz yüz on yedide Berzelius'un selenyumu bulması, Becquerel'ın elektrokimyasal keşifleri, bin sekiz yüz seksen dörtte ise Nipkow'un resmi dönerken tarayabilen bir araç geliştirmesi televizyon görüntüsünün temeli sayılır. bin dokuz yüz altmış beş yılında ise Sony firmasının Portapak adı verilen taşınabilir bir video kamerayı tüketici pazarına sunması da videonun gelişim tarihinde önemli bir yere sahiptir. Fotoğraf ve filmden farklı olarak videoda görüntü üzerine ışık yansıyan bir yüzeyde oluşturulmamıştır. Aksine görüntünün elde edildiği yüzey elektronik piksellerden oluşan bir yüzeydir. Görüntü bu piksellerdeki elektronların farklı renk değerlerinde yansımasıyla oluşturulur. Dünyadaki ilk video örnekleri kısa filmler ve sinema filmleri olarak ortaya çıkmıştır ve daha sonrasında oldukça popüler bir hale gelmiştir. Fotoğraf ve videoda çeşitli formatların kullanılması söz konusudur. Örneğin RAW, JPEG, P N G, GIF, TIFF, E P S ve Bitmap fotoğraf formatlarıdır. Video formatları içerisinde ise kodekler ve A V I, M P dört ve M P E G gibi video uzantıları bulunur. İsterseniz sırasıyla bu fotoğraf ve video formatlarından da bahsederek programımıza devam edelim. Bir fotoğraf formatı olan RAW, dijital fotoğraf makinesinin sensörü üzerine düşen en az düzeyde işlenmiş verileri içeren bir formattır. RAW formatı tam olarak bir görüntü formatı değildir. Aslında bu format işlenmemiş ham verilerin tutulduğu dosyaların genel bir adıdır. RAW formatı sensörden gelen ham bilgileri kapsadığından JPEG'e göre çok daha büyük bir dosya alanını kapsar. JPEG ise bir resim dosyası türüdür ve dosya boyutunu küçülttüğünden görselin kalitesinin de düşmesine yol açar. Bir diğer fotoğraf formatı P N G uzantılı resim dosyaları ise genellikle web sitelerinde kullanılır ve web tasarımında görsel kaliteyi artırır. GIF uzantılı görüntüler ise hareketli görüntülerden oluşur. E P S uzantısı ise daha çok grafik tasarım alanında kullanılan fotoğraf formatıdır. Bu formatlar arasında en basit resim formatı olarak ise bitmap göstermek mümkündür. Örneğin Paint programında resimler bu formatta işlenir.
Video formatları ise bir bilgisayar üzerinde dijital video verilerini depolamak için oluşturulan dosya biçiminin bir türüdür. Bu formatları video kodekleri ve video uzantıları olarak iki ana grupta ele almak mümkündür. Kodek çözücü anlamına gelir ve video, müzik ve resimleri sıkıştırmaya yarayan sistem dosyaları için kullanılır. Video uzantıları ise A V I, M P dört, M P E G ve F L V gibi uzantılardan oluşur. Fotoğraf, video görüntü kalitesinin temelinde çözünürlük vardır. Bilindiği gibi resimler piksellerden, yani bir araya gelmiş renkli karelerin birleşmesinden meydana gelirler. Bu piksellerin inç başına sayısı da resmin çözünürlüğünü ya da başka bir deyişle resmin kalitesini belirler. Günümüzde fotoğraf ve video için oluşturulmuş pek çok sosyal medya platformu bulunur. Bu platformların olumlu yanları olduğu gibi bir takım olumsuz etkileri de söz konusudur. Örneğin bu platformlar yaşlıların daha az yalnız hissetmelerine, kronik hastalığı olanlara moral sağlamada, medya ilişkilerini güçlendirmede ve yaşam hedeflerine ulaşmada yardımcı olmaktadırlar. Fakat tüm bunların yanı sıra bu platformların siber zorbalık, uyku bozukluğu, FOMO, depresyon, anksiyete ve bağımlılık yaratması gibi bazı önemli olumsuz etkileri de bulunur. Günümüzde sadece fotoğraf için ya da sadece videolar için oluşturulmuş platformlar bulunur. Bunların yanı sıra her ikisi için de uygun olan sosyal medya platformlarının varlığı da söz konusudur. Örneğin Pinterest, Pexels, Flickr ve Shutterstock fotoğraf platformlarıdır. YouTube, Udemy, Netflix ve Dailymotion ise video platformları olarak karşımıza çıkar. Bunlar haricinde Facebook, Instagram, Twitter ve Snapchat ise hem fotoğraf hem de videonun kullanabildiği sosyal medya platformlara örnek olarak verilebilir. Bu programda sosyal medya platformları ders kitabının beşinci ünitesinde yer alan fotoğraf ve video paylaşım platformları konusunu ele aldık. Konumuzla ilgili fotoğraf ve videonun tarihi, fotoğraf ve video formatları, fotoğraf ve video kalitesi, sosyal medya platformlarının olumlu ve olumsuz etkileri, fotoğraf ve video platformları başlıklarına değindik. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.